Evet efendim, merhabalar. Spirit TV ekranlarından iyi akşamlar diliyoruz. Ben Oğuz Tokgöz, kafamda deli sorularla bu akşam 2026'da nelere dikkat edeceğiz onlara bakacağız. Aslında çok değişen bir şey yok ama yeni bir yıl olunca herkes o 2026 dediğimiz yıldan neler beklediğini, işte ne yaparsa nelere dikkat ederse hayatının daha düzgün ve istediği gibi olacağını, ne olursa daha huzurlu olacağını merak ediyor. Aslında herkes kendince cevaplarını biliyor ama bazen ataletten, bazen üşengeçlikten, bazen tembellikten, bunların üçü de aynı anlama geliyor ama minik minik farklılıkları var. Bazı şeyleri erteleme alışkanlığı diyelim. O çok iyi bildiğimiz şeyleri böyle etraftan 8-9 kere duyarak ve bu duyduğumuz şey gittikçe sertleşerek bize mesaj olarak geliyor. 2026'da neler yaşayacağız? Öncelikle herkese güzel yıllar dileyelim ve bu arada 1-2 dakika erken girdik yayına. Konuya başlamadan önce de o bir dakikanın dolmasını bekleyelim. Genel olarak yani %90 2025 herkes için bir hayal kırıklığı gibi oldu. Herkesin daha büyük para, daha güzel ilişkiler beklentileri vardı. Bunları isterken tabii biz ne kadar net de olsak, ne kadar tanımlarımızı kendimizce doğru da yapmış olsak aslında 2025'te yaşadıklarımızda bir bedel ödedik. O da eksik olan taraflarımızla ilgili. Şimdi temiz bir sayfa açıyoruz hayatımıza. Beyaz bir sayfa açıyoruz. Artık numerolojinin de birinci çakra dediği, hatta üstüne toplamanın 10 olduğu bir yıl. Yani yaratıcılıklarımızı ertelememiz gereken bir yıldayız. Belki de her birimiz 2025'i bu bir 9 yıl önceki zamanda yine birinci çakraya hitap eden o yılda yaşadık. Çünkü bu yıl tamamen kendimizle ilgili.
Kendimize dua edeceğimiz, kendi istediklerimizi bulacağımız bir yıl. Bizim kanalımızın biliyorsunuz karı koca sahipleri Zuhal Atasoy Dalman ve Ömer İlhami Dalman. Ömer Bey'in çok güzel bir yeni yıl mesajı vardı. Herkesin kendine daha da yakınlaşacağı bir yıl dilerim diye. Aslında bugünkü konumuz ne kadar etrafında dolaşırsak, detaylandırırsak detaylandıralım. Özü bu. Yani ne istediğimizi biliyor olmak aynı zamanda kendimize de yakınlaşmamızı gerektiriyor. Şimdi biz yıllar yıllar önce ilk doğduğumuzda yaklaşık 9 yaşına kadar etrafı çok güzel gözlemledik. İnsanların nelere kızdığını, nelerden hoşlandığını, işte ne yaparsak onların ilgisini çekeceğimizi ya da yok olacağımızı, saklanacağımızı bulduk. Bunların bir kısmı doğru kayıtlardı, bir kısmı çok doğru kayıtlar değildi ve hayatımızı buraya kadar getirdi. Aslında çok net bir konu var 2026'nın başında. Siz istediğiniz hayatı mı yaşıyorsunuz? Eğer istediğiniz hayatı yaşamıyorsanız, ufak tefek değişiklikler yapmak istiyorsanız hayatınıza bir şeyler çekmek istiyorsanız, öncelikle sizin bakış açılarınız, o bakış açılarında ısrar ettiğiniz yargılarınızın, duygu düzleminizin, tanımlamalarınızın, her şeyin ufak ufak değişmeye başlaması gerekiyor. Çünkü o bildiklerinizle sizin yarattığınız hayat buydu, benim yarattığım hayat buydu. Eğer bir memnuniyetsizliğimiz var ya da daha değişik bir hayat istiyorsak bu zamana kadar olanlardan vazgeçeceğiz. Bu karakterimizin bozulması ya da karaktersizlik anlamına gelmesin. Bu zamana kadar onları seçiyorduk. Bundan sonra daha yeni şeyler seçeceğiz anlamına gelsin. Biraz vizyona ihtiyacımız olacak bu sene. Çünkü insanın kendi hayatındaki bakış açılarını değiştirmesi için başka, daha üst bilinçten bazı bakış açılarına ve hayat biçimlerini seyretmeye ihtiyacı var. O yüzden kendimize yakınlaştığımızda bazı yerlerde kendimizi sıcak hissedeceğiz. Belki o lüks arabalar sıcak hissettirmeyecek ama o belki o dağ evi sıcak hissettirecek. Belki arkadaşlarla yaptığımız after party iyi gelmeyecek de derin sohbetlerin yapıldığı bir ev ortamı hoşunuza gidecek ama kendimizi eninde sonunda bulmak zorundayız. Burada göz ardı ettiğimiz belki de sizi inanılmaz değiştirecek şeylerden biri de, bunu çok özenli ve dikkatli yapacağınıza eminim. Bazı yerlerde ne denir, karşı tarafı idare etme, Tölere, tevazu diyecektim karıştırıp. Evet, tölere etmek, yani karşı tarafı idare etmek, karşı tarafın aslında yaptığı şeyler karşısındaki bizim tepkimizi ertelemek ya da yumuşatmak, onun tepkisinden çekindiğimiz için ya da bunu alışkanlık haline getirdiğimiz için. Öncelikle bu alanda bir değişime ihtiyacımız var. Biz kendimizi doğru ifade etmek zorundayız. Kendimize yaklaşmak için, insanların bizi gerçekten bizi tanımaları için en samimi duruşumuz kendimizi doğru ifade etmek. Evet, bunda da ısrar edeceğiz. Yani karşı taraf itiraz ettiği için, ya ben senin böyle olduğunu bilmiyordum gibi bizi dönüştürecek cümlelere rağmen biz kendimize ısrar edeceğiz bu sene. Yani kendimizi doğru anlatacağız, ne istediğimizi bulacağız. İnsanların en değerli şeyleri yaşama sevinçleri. Karşımızdaki bir insanın yaşama sevincini etkilemekten uzak duracağız. Kendi yaşama sevincimizi sonuna kadar koruyacağız. Bu eller havaya yaşadığımız bir hayat değil, bizi huzurlu eden, istediğimiz şeylerle dolu bir hayat. Burada tabii biz bir şeyler isteyeceğiz hayattan. O her zaman olduğu gibi bize ihtiyacımız olanları gönderecek. Buraların bir kısmı eğitime tabi. Bu senenin en önemli kısmı da duygularımız. Duygularımızın artık 2-2-4 tabii ki yaşayabilirsiniz, öfkelenebilirsiniz, kızabilirsiniz, bağırabilirsiniz, üzülebilirsiniz. Bunları yaşayın istediğiniz gibi. Ama mesajına bakmak zorundasınız. Çünkü karşı taraf görevli geliyor. Size bu duyguyu yaratmak adına gelen insanların sizde yarattığı o duygunun kökenine bir ruhani rehberle, bir psikologla, bir danışmanla inmek zorundasınız bu sene. Çünkü bizim çakralarımızda hocamız der ki herkese istediği verilir, o verildiğiyle ne yaptığına bakılır. Para verildi, kötüye kullandık. İlişki verildi, kötüye kullandık. Peki bir daha niye verilsin? Şimdi bunların hepsini unutun. Bunların bittiği bir zamandayız. Artık tekrar verilecek. Kendimize yakınlaştığımız zaman hayatın ne kadar değiştiğini göreceksiniz. Belki de yaşamınız boyunca şunu da sorguladınız. Bu insanlar ne kadar kötü, bu insan ne kadar şımarık, bu insan şöyle, şu insan böyle gibi. Ve bunların sahip oldukları ilişkiler ve paralar hepimizi şaşırttı. Dedik ki nasıl oluyor ya? Aslında şöyle oluyor. Onlar samimiler. Hakikaten şımarıklar yani. Hakikaten kötüler yani.
Bu kadar basit mi? Yani başlangıç aşaması bu. Herkes olduğu gibi olacak. Yani nasıl biri geldiğinde başka, diğeri geldiğinde başka oluyor olmak samimi bir hareket değil. Tabii ki herkese aynı davranamayız. Bazı rollerimiz var. Evladınıza yaptığınız gibi belki babamıza yapamayız. O yüzden oralardaki denge bizim elimizde olan bir şey. Ama önce kendimize yakınlaşacağız. Ne istediğimizi bulacağız. Negatif konularda da biz bir şey konuşuyorsak, bu biriyle ilgiliyse ve o insan o ortamda yoksa konuşmayacağız. Dedikodunun yasak olduğu bir döneme giriyoruz. Hep yasaktı zaten. Ama şu an başka insanları konuşarak enerjimizi, karmalarımızı etkilemenin çok anlamı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden geleceği, hayallerimizi, birlikte neler yapabileceğimizi konuşacağımız ortamlarda olalım diyorum. Olabildiğince samimi olalım. Kendimize söylediğimiz yalanları fark edelim. Çok yakın ve onun bize yaptığı yorumlardan, onun bize söylediği yol göstermelerden, bizi rahatsız etmeyen, yargılanmışız gibi hissetmediğimiz insanlardan bakış açıları alalım. Ben şöyle bir şey olmasını istiyorum hayatımda, sence ne yapmalıyım gibi. Şimdi buradaki yayınların hemen hemen hepsinin sonunda şunu söylüyorum. Ben bir şeyler anlatırım, siz bunu içselleştirirsiniz. Onun için nerede neyi okursanız okuyun. Bunu hayatınıza yavaş yavaş, kalbinize, zihninize, ruhunuza sinecek şekilde yapın. Size ait olsun o. Siz kendinizi o bilgiyi özgünleştirerek sahip olun. Herkes mutlu olacak, herkes zengin olacak, herkesin güzel bir ilişkisi olacak ama kendince. Hiç kimse birbirini taklit ederek bir yere varamayacak. Bunu bu yılda çok net göreceğiz. İnsanın kendine yakınlaşırken, duygularına dikkat ederken, arkadaşlarıyla kendisini analiz ettirirken en çok dikkat edeceğimiz şeylerden biri de duyguları ya da yaşadığımız olayları anlatıyorken kendimizi yakalayacağız. Duracağız ve diyeceğiz ki bu bir tepki. Ben şu an bundan hoşlanıyorum. İnanılmaz haz doluyum çünkü bana bir şey yapılmış, onu sana anlatıyorum. Burası travma hazzı dediğimiz yer. Bu hazzı tekrar tekrar yaratabilmek için kendimizi tekrar tekrar kullandırdığımız bir oyun bu. Bir yerden paramızı alamadığımızda, sevgilimizin ters bir hareketinde defalarca kez o hazza gitme isteğimiz, inanın ki bir ilişkinin olmasından ya da zengin olmamızdan bile dönem içinde daha değerli hale geliyor. İşte en büyük, en çok göz ardı edilen negatif özellik bu. Buradan bir an evvel bu kutupluktan çıkacağız. Travma hazlarımızı yakalayacağız ve bunlardan uzak duracağız.
Şimdi biz her çakranın biliyorsunuz negatifini ve pozitifini bu yayınlarda konuşuyoruz. Birinci çakrada elimize bazı kağıtlar sıkıştırılıyor. Kağıtların sahipleri başka ve bunların hepsini zaman içinde biz kendimiz belirliyoruz. Elimizdeki kağıtlar yaşamımızda uymamız gereken kuralları söylüyor. Ve bu kurallar kime aitse hayatımız boyunca o insandan onay bekliyoruz. Bir kere bu kağıtları yırtacağız, yakacağız, atacağız. Yaşam içinde yemek yerken, yaşam içinde yürürken, işe giderken, patronumuzla konuşurken, sevgilimizle konuşurken kendimizden ne kadar yakınız, uzağız hep buna bakmanızı istiyorum bu sene. Bunu bulursak eğer kimi nerede tolere ettiğimizi, nerede o kendimizi sakladığımızı bulmamız da kolay olacak. Yani insanları durdurarak aslında bunu istemediğimizi, aslında bizim başka bir düşüncemiz olduğunu söyleme yeteneğini ortaya çıkarmamız lazım. Bu çok derinlerdeki insana ulaşmamız gerekiyor bu sene. Onu ortaya çıkarmamız gerekiyor. Bakın burada yine oralardan da beslenmeyelim. Yani birisine yıllardır söyleyemediğimiz bir sözü söylüyor olmak, bütün herkesin kalbini kırmamız anlamına gelmiyor. Biz kendi ağırbaşlığımızı ya da her nasılsak istediğimiz gibi ifade etmemiz gerekiyor kendimizi ve duyguların sadece mesaj olduğunu bilerek kendimizi ifade etmek bir süre sonra kendimize güvenmemizi sağlayacak. Kendimize güvendiğimizde sisteme, o yüksek akla ve Tanrı'ya da güveniyor olacağız. Çok isterdim ki tersten başlayalım. Yani 7. çakranın o zihni kısmı bittikten ve ruhsal tarafa geçtikten sonra teslimiyet dediğimiz yerde bizim şu gün yaşamı bir şekilde güven altında tutmak için kontrol ettiğimizi fark etmeliyiz. Kontrolden çıktığımızda teslim olacağız. Çünkü gelen her şey bizi geliştirmeye. İyi, kötü, zararlı bunlar yok yani bunların hepsi zaman içinde almayıp ertelediğimiz dersler aslında. Herkes bu bilinçte mi? Değil. Bunu anlamak için herkesin bir zamanı var mı? Haklısınız, var. Ama yavaş yavaş da olsa bundan sonraki o 8 seneye ufak ufak tohumlar atalım istiyorum. Yani burada duygularımızı çözümlersek, yalnızlığımız, yalnız kalmaktan çekinmemiz, kendimizin suçlama duygusu, birinin söylediği bir şeyin bize yargılanma gibi gelmesi, yetersizlik, tüm bunların hepsini bu sene bulabileceğiniz, gücünüze yeten ruhsal rehberlerle çalışın. Bazılarını bir kağıda yazın, kimden geldiğini bulun, ona bir mektup yazın, yakın.
Bunun <clears throat> size uygun zamanını kendiniz bulun. Kim insan 21 gün yazıyor ve sonra yakıyor. Kim insan aklına gelir gelmez yazıyor ve atıyor. Yukarıdan aşağı borçlarını son kuruşuna kadar yazıp bana olan çok güzel hizmetin artık bitti. Seni de suçlamıyorum, kendimi de suçlamıyorum deyip yakacağımız bir kağıt bile olabilir. Bakımları yaptığınızda kendinize özgü değişiklikler de yapabilirsiniz. Belki siz denize atarsınız, belki başka bir şeyle yıkarsınız onu. Hangisi size iyi geliyor? Yani bu yaşayan insan için hayatında ne yaptığında ona en çok faydası oluyor, onu en çok huzura götürüyor. İşte duyguları araştırırken, ya biliyorsunuz bu da bir his, huzur da bir his, huzur hissinde kalmayı istiyoruz. Şimdi bizim hayat içinde istediğimiz şeylerin bir kısmı hazır olmasak da, hazır gibi olsak da sabır dediğimiz bir olgunun arkasına konuluyor. Yaratıcı bunu böyle planlamış. Bakalım gerçekten istiyor musun, sabredecek misin diye. Başka bir tanımımız var, o da duygusal dayanıklılıkla ilintili. İsmi tahammül. Bir şeye duygusal olarak tahammül ediyor olabilmek, ona dayanabiliyor olmayı gösteriyor. Tahammül ve sabır arasında çok ilginç bir ilave var. Bu duygularımızın dayanıklılığına bir teslimiyet ilave ediyoruz. O zaman sabır oluyor. Yani sonucunda bizim için iyi olacağına o kadar güveniyoruz ki hayatımızı yaşarken bu sabır bizim için yük olmuyor. Ama tahammül kısmına geçtiğimizde o zaman bir yük söz konusu. O zaman hala biz devredeyiz. Yani bizim aradan çekilmemiz, sistemin akışına engel olmamamız, kendimizi geliştireceğimiz, belki hobilerimizin olması, bir yerlerde bir resim karalıyor olmak, belki bir yerlerde kendimizi bir konuda geliştiriyor olmakla uğraşırken yaşamın yardımcılarının, belki meleklerin de o isteğimizi oluşturmak için ufak ufak çalışmasına izin vermemizle ilgili bir şey. Evet, ben çok belki kalpten konuşuyorum, belki çok size hayalperest geliyorum. Sadece şöyle olacak, bakın ben bu düşüncemle 63 yaşındayım ve sizin karşınızda bu cümleleri söyleyebiliyorum. Aynı üniversiteden mezun olduğum arkadaşlarım benden bir 10 yaş daha yaşlı gözüküyorlar. Kendinizi mutlu etmenin, yaşama sevincinizi içinize doldurmanın bir yolunu bulun. Bunu insanlar yapar ya da yapmaz. Ama siz bir yolunuzu bulun. İçinizdeki çocukla oynayın. Onu mutlu etmeye çalışın. Evet, bazen zararlar edeceksiniz, bazen karlar edeceksiniz, bazen parayı kaybedeceksiniz, bazen sevdikleriniz uzağa gidecek. Kendinizle mutlu olmayı öğrenmek zorundasınız. Yalnız doğduğumuz, Yalnız öleceğimiz bir dünyanın içindeyiz ve çok hızlı konuşan, çok hızlı hareket eden insanların çoğu bunu unutmak için yapıyorlar. Artık kendilerine sırada ne var sorusunun sorulmayacağı kadar hızlı yaşıyorlar. Bu sene biraz ağırlaşalım mı? Bir kalalım hafif böyle bir ve etrafa bir bakalım. Yani hayatımızda neler oluyor? Kimler geliyor, kimler gidiyor? Neden mutlu oluyoruz? Kendimizi neyin ustası olarak görüyoruz? Ve çok uzun süre yarattığımız şeylerle gurur duymanın belki de bizi belli bir yerden sonra aşağı çektiğini fark edeceksiniz. Buna çocuklarımız da dahil. O yüzden çok sevdiğim bir laf var, bir söz. Kitaplarını yazan insanlar söylerler, eser Allah'ın. Evet, yani o bir şekilde doğdu, bir şekilde yazdık, bir şekilde oluşturduk. Onu sisteme, onu evrene hediye edip yenilerinin peşinde koşmakla genç kalabiliriz. Yaşama sevinci içinde kalabiliriz. Daha mutlu olabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi burada insanlar iki türlü ders alıyorlar arkadaşlar. Bunlardan birisi sevgiyle, diğeri de savaşla. Yani karşımıza çıkan iki tip öğretmen oluyor. Ve bu öğretmenlerden çoğumuz bu dünyaya sevgiyle gelmeyi savunduğumuz için de güzel güzel anlatılsın istiyoruz. Ama bazen bazı dersler kafamıza girmeyince o zaman eli sopalı bir öğretmen çıkıyor ve o bize ite kaka savaşar savaşa anlatıyor. Bunun bizdeki süresinin, yani bize bu eğitimi verme süresinin dolduğunu hissettiğimizde tabii onları yaşamlarına gönderebiliriz. Ama durmadan böyle insanlarla karşılaşıyorsak biraz mesaja üstünkörü baktığımızı düşünüyorum. Durmadan aynı tip kadınları ve erkekleri hayatına çeken, dostları çeken ve bazen aynı paraları, bazen aynı parasızlıkları çeken insanlar için de mesajları dikkatli almalarından yanayım. Çünkü şöyle bir konu da var. Bizim bir de planımız var. Bazı şey olması gerektiği zaman oluyor. İşte teslimiyetin zaten can alıcı noktası bu. Özgür iradeye geçtiğimizi düşündüğümüz yerde duygularımızı kontrol edemeyerek dışarıya sunduğumuz her duruş ego içeriyor. Bu da akışımızı kesen bir şey. Paranın, insanların, istediklerimizin bizden uzak durmasını sağlıyor. Ego belli bir yere kadar alanlarımızı çizmemiz, güvenli kalemizi kurmamız için çok değerli. Ama belli bir yerden sonra onları saklanma alanına çevirdiğimizde yaklaşan insanlara bağırarak, çağırarak, kalplerini kırarak onları belli bir yerde tutmayı, hatta verdiğimizin karşılığını almayı bile öfke dolu yapmayı seçmemizi sağlıyor ve karmalara girip bedelini yine biz ödüyoruz. Onun için bu sene biraz daha soğukkanlı olmamızdan yanayım. Bakın, insanların öfkelerini, kızgınlıklarını ertelemelerini istemiyorum.
Bu söylediğimden bu çıkmasın. Tabii ki öfkeleneceğiz. İnsanız biz, beşeriz. Biz hata yapmaya geldik dünyaya. Özür dilemeye geldik ama bunu belli bir şımarıklıkla yapmıyoruz. Hakikaten fark edince bile bile yapmıyoruz. Yani bu işin içinde affetmeyi isterken bile bir niyetin düzgünlüğü var. Yani gerçekten bilmiyordum. Hani gerçekten çok samimice bilmeden içine düşmüştüm. Bu yüzden bizi son tahlilde şu bekliyor. Karşımızdaki insanla konuşuyoruz. Bu zamana kadar olan bütün deneyimlerimizden onun söylediklerini geçiriyoruz ve bir şey ağrımıza gidiyor. Onun dışında herkesle. Hatta para harcayarak psikologlarla, danışmanlarla konuşuyoruz ama onun dışında herkesle. O bizde duygunun yaratıldığından haberi bile yok. Yapacağını yaptı ve gitti. Telefonu kapattı ve hayatına devam ediyor. Konuşmamız gereken kişi o. Neyi, neden yaptığını, bize o tepkiyi neden verdiğini cevaplaması gereken o. Nokta noktaları doldurmayın bu sene. Kendi kendinize bir şeyler ağrınıza gitmesin. Onunla yüzleşmekten de korkmayın. Sorun bakalım neden yapmış. Sen geçen gün böyle bir şey yaptın. Bu da bende böyle bir his doğurdu. Bir daha bunu yapma demiyoruz. O onun planı. Size hakikaten değer veriyorsa zaten elinden geldiği kadar özür dileyip değişmeye çalışacaktır. Biliyorsunuz özür tehlikeli bir kelime. İnanılmaz bir şekilde eylemsel bir değişim gerektiriyor. Onun için yani hakikaten altı dolu bir özürle belki de yaşamınızda kalır. Siz buradan ne görürsünüz? 6. çakradaki o sezgilerinizin yanlış çalıştığını, 5. çakradaki kuşkunun esiri olduğunuzu görürsünüz. Şöyle bir sessiz sakin almanız gereken cevabı aldıktan sonra yalnız başınıza kaldığınızda şunu fark edeceksiniz ki o insanı sizde yarattığı hissi belki bir gün önce siz kendi kendinize yarattınız bile. Ben ona şuraya gidelim mi diyeceğim ve o bana asla gelmeyeceğini söyleyecek ve ben çok bozulacağım. Madem bu kadar her şeyi tutturma yeteneğimiz var, o zaman işimize geldiği gibi düşünmeye başlasak. Evet, herkes başlayabilirim, başlayamamın arasında olabilir ama inanın ki mutluluktan da korkuyoruz. Yani hakikaten yukarıdan aşağı bir gün boyunca ne yaşayacağımızı ve bizi ne kadar mutlu edeceğini yazsak ve hepsi olsa biz nereye kaçacağımızı bilemeyiz. Çok mutluyuz çünkü. Bakın Cem Yılmaz'a çok gülüyoruz ama içten içe, alttan alta, derinden derine çok doğru tespitleri olan bir insan. Diyor ki bu yılbaşı ikramiyesi size çıksa ne yaparsınız? Parayı kime verirsiniz demiyor, ne yaparsınız diyor. Ve herkesin eli ayağı yardım etmeye gidiyor. Hiç kimse önce kendini mutlu etmeye bu ülke topraklarında alışkın değil çünkü.
Bineceği arabayı söylemeye, yaşayacağı evi anlatmaya, dünyayı gezmek istediğini söylemeye hazır değil. O zaman kendimize çok mesafemiz var ve sevgili Ömer'in söylediği yere geliyoruz. Bu sene kendimize inanılmaz yakınlaştığımız, kendimizi anlatmaktan gurur duyduğumuz bir sene olsun. Çünkü birinci çakra bu, her şey verilmeye başlanacak. Her şey yavaş yavaş önümüze serilecek. Ve evren bizi izleyecek, diyecek ki ben bu istediklerini verdim. Bununla ne yapıyor bakalım. Ondan sonrası bizim elimizde. Eğer bununla yaşamımıza çok sevdiğimiz insanların bir an için bir yerlere gittiğini düşünüp hiç kimsenin olmadığında bile mutlu olacağımız bir hayatı kendimize armağan edelim diyorum. Bu sene en güzel hediyeyi kendimize verelim önce. Geçen yıl ve ondan önceki yıl çok sevdiğim Adile hocama şey demiştim, sahip olmadığın hiçbir şey başkasına hediye etme. Kendinize bu tip kurallar alın. Mesela sizin çok sevdiğiniz bir kazağınız yok ama bütün arkadaşlarınızı aldınız. Ya da böyle baktığınızda size uğur getireceğini düşündüğünüz bir bilekliğiniz yok. Ama bütün arkadaşlarınıza doğum gününde birer bileklik aldınız hediye. Bunu yapmayın kendinize. Birinci sıraya kendinizi koyun. Biraz mutlu olmaya bir yakınlaşalım bakalım. Biz mutluluktan ne anlıyoruz? Huzurdan ne anlıyoruz? Yani bir evin içinde işte bir müzik açarak böyle bir sakin kalmak mı? Yoksa onun içinde bütün hafta yaptığınız şeylerle mücadele etmek mi? Çünkü geçenlerde Osho'nun bir cümlesini okudum. Çok keyifliydi. Diyor ki, düşünmek sakız çiğnemek gibidir. Eğer yeni bir vizyon gelmiyorsa durmadan aynı şeyi düşünürsünüz. Ve biraz önce numeroloji grubuna yazdığım bir yazıda da aslında bütün her şey denge meselesi. Yani çok konuşunca da hiç konuşmayınca da boğazımızda sıkıntı oluyor. Onun için çok kendimizde olduğumuzda mutlaka kalbimiz, zihnimiz bizi uyaracaktır. Bu birinci sıraya kendini koymak değil. Bu artık bencil olmak diyecektir. İnsanların kalplerini kırmadığımız güzel bir 2026 dileyeceğim ben öncelikle. Kendimize çok yakın olduğumuz, samimice sorular sorup karşında aldığımız terbiyesizce cevaplar da olabilir. Beklediğimiz cevaplar da, onlara çok kafayı takmadan, konunun özüne bakarak, kimin bize ne kadar yakınlaştığını bildiğimiz, yakınlaşacağını bildiğimiz ve yaşadığımız evi, insanları severek yeni bir yaşama gideceğimizi unutmadığımız bir yeni yıl diliyorum. Yarım saat bir aynaya bakar gibi konuşmaktır bu yayınlar. Çünkü size cevap veren yoktur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.